Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle 9. sınıflar 2. dönem 1. matematik yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Daha fazla yazılı örneği için yazılılarım.net adresimize uğrayabilirsiniz. İlk sorumuza başlayalım. Burada orantılar verilmekte, denklem veriliyor, olduğuna göre x kaçtır diye sorulmakta. Şimdi öncelikle buradaki orantılara baktığımızda işimizi kolaylaştırmak için ne yapabiliriz? Buradaki paydaların hepsini birbirlerine eşitleyebiliriz. Nasıl yapacağız? Genişletme yaparak. Kaçla genişletelim? 2, 3 ve 4, 12'de eşitlenir. Burayı 6 ile, burayı 4 ile, burayı da 3 ile genişletecek olursak yeni ifademizde 6x eksi 6 eşittir. 4 ile çarparsak 4y artı 4, o da eşittir 3z eksi 6'ya olacaktır arkadaşlar. Burayı yaptıktan sonra şimdi bu denkleme baktığımızda denklem veriliyor. Olduğuna göre x kaçtır diye soruluyor. Yani bizden x sorulmakta. O zaman bu denklemden yola çıkarak x'i bulmak için ne yapabiliriz? Y ve z'yi x'in cinsinden yazabiliriz. Yani şuraya bakacak olursak burada y'yi yalnız bırakalım arkadaşlar. 4y eşittir 6x eksi 6. Bir de buradan eksi 4 geldi. Eksi 10 olmuş oldu. Y'miz buradan 6x eksi 10 bölü 4 gelecektir. Y'miz kalsın. Aynı şekilde bir de z'yi bulmaya çalışalım. Buradan 3z eşittir diyelim. Eksi 6'yı karşı tarafa artı 6 diye atmış olalım arkadaşlar. Buradan 6x gelsin ve buradan z'miz de 2x'e eşit olmuş olsun. Böylece ifadelerimizi söyleyelim. Sonra bunları yerlerine yazalım. 2x'imiz zaten burada vardı. Artı y yerine burada 6x eksi 10. 6x eksi 10 bölü 4'ü bulmuştuk. Sonra bir de burada eksi 2x'imiz vardı. Eksi 2x'i de buraya koyalım. Ve buradaki 2x ile eksi 2x birbirini götürecektir. Ve buradan geriye 6x eksi 10 bölü 4 eşittir 11 ifadesi kalacaktır. Bizden x'i istediği için buradan içler dışlar çarpımı yapalım. Ve 6x eksi 10 eşittir 44 gelecektir. 6x buradan 54 ve x'imiz de buradan 9 gelecektir. Güzel bir soru arkadaşlar. Öncelikle paydalara eşitledik. Sonra buradaki y ve z değerlerini x'in cinsinden yazdık. Sonra denklemde yerine koyduk ve x'i bulmuş olduk. Devam edelim ikinci sorumuzda. A, B, C sayıları sırasıyla 3, 4 ve 5 sayıları ile ters orantılıdır. A artı B artı C 329 olduğuna göre C kaçtır diye sorulmakta. Şimdi ters orantı olduğuna göre şöyle şunları söyleyebiliriz. A'ya ne diyelim? Ters orantı olduğu için K bölü 3'tür diyelim. B'ye ise arkadaşlar ters orantılı olduğu için K bölü 4 diyelim. Sonra C'ye diyelim ki K bölü 5 diyelim ters orantılı olduğu için. Eğer doğru orantılı olsaydı A için 3K diyecektik, B'ye 4K, C'ye ise 5K dememiz gerekiyordu. Ters orantı denildiği için ise böyle kesir şeklinde K bölü 3 şeklinde yazmamız gerekmektedir. Sonra bunların toplamı 329'muş. O zaman gelin K cinsinden bunları yazıp bir toplayalım. K bölü 3 artı K bölü 4 artı K bölü 5 eşittir 329 diyelim.
Ve bunu yaptıktan sonra paydaları gene burada da eşitlememiz gerekiyor. Kaçta eşitler? 60'ta eşitlenir. Burayı 20 ile, burayı 15 ile, burayı 12 ile genişletecek olursak buradan kaç K geliyor payımız? 45, 47 gelmesi gerekiyor. 40, 35, 47. 47K bölü 60 eşittir 329 gelecektir. Buradan da 47K eşittir içler dışlar çarpımından 329 çarpı 60 olacaktır arkadaşlar. Her iki tarafı 47'ye bölecek olursak, şurayı da 47'ye bölelim. 329 47'nin 7 katı gelecektir sanıyorum. Doğrulayacak olursak 49, elde var 4. Evet, 7 katı gelmekte. Yani 1'e 7 olacaktır. Buradan da K'yı arkadaşlar biz 7 çarpı 60'tan kaç olarak 420 olarak bulacağımızı söyleyebiliriz. 420 olarak bulduk. Bitti mi? Bitmedi. Çünkü bize istediği C'ydi. C'ye biz dedik K bölü 5 dedik. O zaman K yerine 420 yazalım ve 5'e bölelim. Buradan da C'mizi 84 olarak bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Devam edelim 3. sorumuz ile. Şimdi burada da 14 parça işi 6 işçi 6 günde 6 saat çalışarak 10 günde bitiriyorsa, pardon tekrar 14 parçalık bir işimiz var. 6 işçi günde 6 saat çalışarak 10 günde bitirebiliyorsa 21 parça işi 9 işçi günde 15 saat çalışarak kaç günde bitirir denilmekte. Bu işçi problemlerinin püf noktası var. O da şu arkadaşlar. Şimdi ilk olarak verilenleri bir söyleyelim. Yani iş sayısını paya yazalım ve ardından geri kalanları da paydaya yazalım. Geri kalanlar da nedir? 6 işçi, işçi sayısıdır. İşçi sayısı çarpıyoruz tabii bunları. Günde 6 saat çalışarak 10 günde bitirdiğine göre toplamda 60 saatte bitiriyormuş. Yani bunları şöyle söyleyebiliriz. Bu iş gücü olsun, bu yapılan iş olsun. Yapılan iş, iş gücü olsun. İş gücünü nasıl bulduk? Günde 6 saat çalışmaktalarsa 10 günde 60 saat çalışır. 60 işçi olduğuna göre 60 çarpı 6'dan 360 saatlik bir iş yapılmış oluyor. Yani tek bir işçi yapsa bu işi 360 saatte bitirebilmekte. Yani buna da iş gücü demiş olalım. Sonra bu neye eşit olacaktır? Bu arkadaşlar şuna eşit olacaktır. 21 parça işi 9 işçi günde 15 saat çalışarak kaç günde? X günde yapılan işe eşit olacaktır. Çünkü bunun oranına 1 diyecek olursak bunun oranında hani 1 gelmek zorunda gelecektir. Hani bunun orantı olduğundan dolayı böyle bir orantı kurmamız gerekmektedir. Yapılan iş bölü iş gücü. İki durumda da birbirine eşit olacaktır. Buradan 360 geldi. İçler dışlar çarpımı yapalım hemen arkadaşlar. 360 çarpı 21 eşittir 14 çarpı 9 çarpı 15 çarpı x gelmekte. X'i yalnız bırakmak için burada bir sadeleştirmelere gidebiliriz hemen. Neyle neyi sadeleştirelim? 7, 7'ye bölük burayı 2, 7'ye bölük burası 3 geldi. Sonra burayla burayı sadeleştirdik, burası 3 gelmiş oldu. Sonra ne yapabiliriz? Burası 6 geldi. 6 ile 360'ı sadeleştirdik. Buradan 60 geldi.
15 ile 60 sadeleştirdik buradan ise 4 geldi. X'imizi 4 olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Yani 21 parça işi 9 işçi günde 15 saat çalışarak toplamda 4 günde bitirecektir diyebiliriz. Ve geçelim diğer sorumuz 4. sorumuza. Sayılarının aritmetik ortalaması 20 olduğuna göre A 49 60 sayılarının aritmetik ortalaması kaçtır? Aritmetik ortalama nedir? Sayıların değerlerinin toplamıyla kaç tane sayı varsa onun bölümüdür. Yani burası için yapacak olursak burayı toplayalım. 5, 21, buradan 45 gelecektir. Buradan 70, 82 gelecektir. 82 artı A bölü kaç tane sayımız var, değerimiz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 değerimiz var. Ve bu neye eşit oluyor? 20'ye eşit oluyor. O zaman biz buradan neyi bulabiliriz? Biz buradan arkadaşlar bu 6 tane değerin toplamını bulabiliriz. Çünkü toplamını 6'ya böldüğümüzde 20 geliyorsa o zaman bu 6 değerin toplamı 6 çarpı 20'den 120 gelecektir. Yani 82 artı A eşittir 120'dir diyebiliriz. İçler dışlar çarpımı yaparak. Buradan da hemen A'mızı bulacak olursak 38 olarak A'mızı bulmuş oluyoruz. A eşittir 38. Tamam. Sonra diğer ifadede ise bu sayıların aritmetik ortalaması istenilmekte. A yerine 38 yazalım. 38, 49 ve 60 sayıların aritmetik ortalamaları istenilmekte. Hemen gelin bunları toplayalım. 38, 49 daha 70. Hemen kafadan toplayacak olursak 87. 87 ile 60'ı toplayacak olursak buradan 147 gelecektir. 147'yi kaça böleceğiz? 1, 2, 3. 3 terimimiz olduğu için 3'e böleceğiz. 3'e bölecek olursak 4, 12, 27, 9, 49. Bu 3 sayının aritmetik ortalamasıdır diyebiliriz arkadaşlar. Devam edelim 5. sorumuz ile. Burada ne soruluyor bakalım. A kovasının hacmi B kovasının hacminden 3 litre azdır. A kovası ile 30 kova su alan bir bidon B kovası ile 25 kova su almaktadır. Buna göre A kovasının hacmi kaç litredir denilmekte. Şimdi şuraya A kovası, buraya da B kovası olarak söyleyelim. A kovasının hacmi B kovasının hacminden 3 litre azmış. Yani B kovasına x litre dersek A kovasına x eksi 3 litre dememiz gerekiyor. A kovası ile 30 kova su alan bir bidonumuz varmış. O zaman aynı bidonla da B kovası ile 25 kova su almaktaymış. Yani burayı 25 ile çarpımı neye eşit olacaktır? Buranın 30 ile çarpımına eşit olacaktır. Çünkü bidonumuz değişmiyor. Aynı bidon. Buradan da yola çıkacak olursak 30x eksi 90 eşittir 25x. Bizden istediği A kovasının hacmiydi. Yani x'e bulup oradan yola çıkacağız arkadaşlar. Burası da 25x gelecektir. 25x'i karşı tarafa attık. 5x kalmış oldu. Eksi 90'ı karşı tarafa artı 90 diye attık. Buradan x'imizi 18 olarak bulmuş olduk arkadaşlar. 18 litre olmuş olsun.
18 litre olarak bulduk. Bizden istenilen nedir? A kovasının hacmi. A kovasının hacmi ilk başta A kovasının hacmini x eksi 3 demiştik. X yerine 18 yazdığımızda 18 eksi 3'ten 15 litre olduğunu söyleyebiliriz. A kovasının hacmi için konuşacak olursak. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olanlar sınavlarından 100 alsın diyoruz ve arkadaşlar 6 ile devam ediyoruz. Bir çuval unun önce 1 bölü 4'ü sonra kalanın 2 bölü 5'i satılıyor. En sonunda da kalanın 2 bölü 3'ü satılıyor. Geri 6 kilogram un kaldığına göre başlangıçta kaç kilogram un satılmıştır deniliyor. Şimdi şöyle yapalım. Önce 1 bölü 3'ü satılmakta, sonra kalanın 2 bölü 5'i. Kalanı bulalım. 1 bölü 4'ü satılmıştı değil mi? O zaman geriye ne kaldı? 4 bölü 4'ten 1 bölü 4'ü çıkardığımızda 3 bölü 4 kalacaktır. 3 bölü 4 kalan. Sonra kalanın 2 bölü 5'ini bulalım. 2 bölü 5'ten direkt 2 bölü 5 ile çarpıyoruz. Buradan da ne gelecektir? Sadeleştirdiğimizde burası 2 geldi. 3 bölü 10 gelecektir. 3 bölü 10'u satılıyor. Bu da satıldı. Tam aklımıza kalsın. En sonunda kalanın gene kalandan bahsediyoruz. 3 bölü 10'u satıldı. Sonra 1 bölü 4'ü de satılmıştı. Geriye kalanı bulmamız gerekmekte arkadaşlar. 1 bölü 4 satıldı. Artı 3 bölü 10. Bunları toplayacağız ve bütünden çıkaracağız arkadaşlar. Şimdi bunları kaçta eşitleyebiliriz? 20'de. Burayı 5 ile burayı 2 ile genişletecek olursak 5, 6, 11 bölü 20 olacaktır. Ve geriye ne kadar kalıyor? 20 bölü 20'den çıkardığımızda 9 bölü 20'nin kaldığını söyleyebiliriz. Ve en sonunda kalanın da 2 bölü 5, 2 bölü 3'ü satılmaktaymış. Yani 9 bölü 20'nin de gene 2 bölü 3'ünü bulacağız. 2 bölü 3'e direkt çarpıyoruz. 1, 3, buradan 1, 10, 3 bölü 10 kalmış oldu. 3 bölü 10'u neye eşitmiş? 6 kilograma eşitmiş. 3 bölü 10'u 6 kilogram imiş arkadaşlar. O zaman bu bizden istediyse başlangıçta kaç kilogram un satılmıştır demekte. Yani başlangıçta satılan 1 bölü 4'ü 1 bölü 4'ünü direkt sormakta bize arkadaşlar. Şimdi burada bunu bulabilmek için ne yapıyoruz? Öncelikle 3 bölü 10'u eğer 6 kilogram ise toplam yani 10 bölü 10'una ulaşmak istiyoruz biz. Bu nasıl yapabiliriz? Şöyle yapabiliriz. 6 kilogramı 3'e bölüyoruz 2. Yani 1 bölü 10'u 2 kilogram. Ve bundan 10 tane olmasını istediğimiz için burayı da 10 ile çarpacak olursak toplamda ilk başta 20 kilogramlık bir unumuzun olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bizden istediği ise başlangıçta kaç kilogram un satılmıştır? Başlangıçta 1 bölü 4'ü satılmıştı. O zaman 20 kilogramın 1 bölü 4'ünü bulmak için direkt 4'e bölelim ve 5 kilogram satıldığını söyleyebiliriz. Cevabımız 5 kilogram olacaktır. 7. sorumuzda devam edebiliriz. Bir annenin yaşı 29, iki çocuğun yaşları toplamı 10'dur. Kaç yıl sonra annenin yaşı çocuklarının yaşları toplamının 2 katı olur deniliyor. Anne, çocuklar diyelim arkadaşlar.
Annenin yaşı 29 ve iki çocuğun yaşları toplamı ise 10'muş. Kaç yıl sonra annenin yaşı çocukların yaşının toplamının iki katı olur deniliyor. Yani bir yıl söyleyeceğiz. Toplamının iki katı olacaktır. Şöyle olacak arkadaşlar. Şimdi kaç yıl sonra olsun? X yıl sonra olsun. Buraya artı x yıl diyelim. Buraya ise artı 2x diyelim arkadaşlar. Çünkü neden? Burada iki çocuk var. Yani bir sene sonra çocukların her birinin yaşı bir artmakta. O zaman x sene sonra yaşlarının toplamı 2x artmaktadır diyebiliriz. Orantımızı kurduktan sonra 29 artı x eşittir 20 artı 4x gelecektir. Bu x'i karşı tarafa attık. 3x eşittir 20'yi de karşı tarafa attık. Burada 9 kaldı. 3x eşittir 9'dan x'imizi 3 olarak bulmuş olduk. Bize istediği ise kaç yıl sonra annenin yaşı yaşların toplamı eşit olur. Yani direkt x'i sormaktaydı. Cevabımız 3 sene sonra olacaktır. 8 ile devam edelim. Şimdi 8. sorumuza güzel bir soru. %20 kar ile satılan bir malın fiyatı satış fiyatı üzerinden %15 zam ile 276 TL'ye satılıyor. Buna göre bu malın alış fiyatı kaç TL'dir diye bize sorulmakta. Güzel bir soru. Sakın burada kolaya kaçıp işte yok %20 ile %15 toplam %35'i işte 276'dır demeyin. Öyle giderseniz afallarsınız. Çünkü aşama aşama gideceksiniz. %20 karla satılmakta ve satış fiyatı üzerinden %15 zam ile 276'ya satılıyor. Yani biz öncelikle satış fiyatını bulalım. Zamsız satış fiyatını bulalım arkadaşlar. Yani %115'i 276 lira ise %100'ü kaç liradır şeklinde bir orantı kuralım ki ilk baştaki satış fiyatına ulaşmış olalım. Doğru orantı olduğu için çapraz çarpıyoruz. 115x eşittir 276 çarpı 100. Her iki tarafı 115'e böldüğümüzde arkadaşlar 5 ile sadeleştirelim. Burası 20 kaldı. Burayı 5'e böldüğümüzde kaç? 23 gelecektir. 23 ile 276 arası kaç kattır? 12 kattır arkadaşlar. Eğer çarpacak olursanız direkt 12 olduğunu söyleyebiliriz. Direkt hani 12 olduğunu görün, isterseniz bir köşede de bölebilirsiniz. Sonra buradan x'imiz kaç gelecektir? 240 gelecektir. X eşittir 240 lira olmuş oldu. Bu nedir? Bu ilk baştaki satış fiyatıydı. Yani %20 kar ile satılan satış fiyatıydı arkadaşlar. O zaman yeni orantımız şu olacaktır. %20 zamla satılıyorsa %120'si 240 lira ise %100'ü kaç liradır? Yani alış fiyatını bulmuş oluruz böyle. Direkt burada çapraz çarpımı yapmaya gerek yok. Şunu görmeniz gerekiyor. Bu bunun iki katı gördüğünüz gibi. Bu bunun iki katı. O zaman bu da bunun iki katı olmak zorunda. 100'ü 2 ile çarptığımızda x'imizi 200 lira olarak bulmuş oluyoruz. Alış fiyatımız böylece 200 lira olmuş oluyor. 9. sorumuz geometri ile alakalı bir sorumuz arkadaşlar. Yerinde bir soru ve temel bir soru. Hani daha çok özelliği görme anlamında olan bir soru. İşte burada bize bilgiler verilmekte. Buradaki bilgiler anlatılıyor. X kaç derecedir diye sorulmakta. Bu tür soru yapabilmek için öncelikle şunu yapacağız.
AD ile CE'ye bir paralel, aynı şekilde paralel olan bir doğru ekleyelim. Doğruyu ekledikten sonra burada bakın bu ikisi birbirine paralel. Burada bu da birbirine paraleldir. Ve burada gördüğünüz gibi U kuralını işleyebiliriz. U kuralı ne diyordu bize? Buradaki açıyla buradaki açının toplamı 180'e eşitti. O zaman buradaki A açısını kaç olarak buluruz? 180'den 120 çıkardığımızda 60 olarak buluruz. Burası 60 derece. Tamam, şimdi aynısını burası için yapalım. 180'den 95'i çıkaralım. Kaç kalır? 85 mi kalır? Evet, 85 kalır. Burası da 85 derecedir. X'i nasıl buluruz? X'i de şöyle buluruz. Bu üç açının toplam değeri 180 derecedir. X'ini biliyorsak üçüncüyü de toplamı çıkarma yaparak buluruz. 60 artı 85'ten 145. 180'den de 145'i çıkaracak olursak buradan 35 derece geldiğini söyleyebiliriz. Buradaki x açımız 35 derecedir. Sıra geldi 10. ve son sorumuzda. ABC bir üçgenmiş. İşte burada eşitlik veriliyor. 32 derece ve 48 dereceymiş. Bizden istediği ise arkadaşlar ne olsun? Şuradaki açımız olsun. Buradaki açımızı istiyor olsun. Burada ne yapacağız? Burada öncelikle şunu yapacağız. Şimdi bakın bu iki açının toplamı 180 değil mi? O zaman hemen orayı bulalım. 180'den 48'i çıkardığımızda buradan 132 gelecektir. Burası 132. Sonra buraya baktığımızda bu üçgenimiz ikizkenar üçgen. Yani iki açısı, iki kenarı ve iki açısı birbirlerine eşit olacaktır. Sonra hemen 180'den geri 132'yi çıkaralım. Zaten burada çıkarmıştık. 48 geliyor. Yani bu iki açının toplamı 48. O zaman bunlardan birinin ölçüsü kaçtır? 24'tür. İkisi birbirine eşit olduğu için. Yani bunu da sorsa, bunu da sorsa cevabımız 24 olacaktır arkadaşlar. Son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Kanalımızdan diğer yazıları da göz atabilirsiniz. Ayrıca daha fazla yazılı örneği için yazılayım.net adresimize uğramayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.